Türkçe Doktorundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne işliyoruz? Bugün ses bilgisine bakıyoruz hocam. Peki ses bilgisini kaça ayırıyoruz? Ünlüler ve ünsüzler olmak üzere arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Peki bugün hangi kısmı işliyoruz hocam? Bugün ünlüler kısmını işliyoruz arkadaşlar. Peki bu ünlüler kısmında ne var? Ünlü uyumları var, ünlü düşmesi var, ünlü türemesi var, ünlü daralması var, kökte ünlü değişimi var, karıştırdığın başlıklar muhakkak var ama bana güven. Haydi bakalım devam edelim. Önce ünlüler ve ünsüzlerin ne olduğuna bakalım. Ünlüler A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlar ünlüler arkadaşlar. Peki geriye kalanlar da ünsüzler mi? Evet. Ve hatta F, H, S, Ş, P, Ç, T, K'nin de sert ünsüz olduğunu biliyoruz ve ileride işime yarayacak. Haydi bakalım. Ne işleyeceğiz başlık olarak? Ünlü uyumları, ünlü düşmesi, ünlü türemesi, ünlü daralması, kökte ünlü değişimine bakacağız. Haydi bakalım neyle başlıyoruz hocam? Ünlü uyumlarıyla başlıyoruz. Peki büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumu olmak üzere ben bunu kaça ayırıyorum arkadaşlar? İkiye ayırıyorum ama sorularda ve sınavda sorulacaksa muhakkak büyük ünlü uyumu sorulur. Hocam ben küçük ünlü uyumunu bilmiyorum, ses bilgisi sorularını geçiyorum. Hayır, böyle bir şey yok. Asla ve asla bunu yapmıyorsun. Peki hecelerin kalınlık inceliğine dayanır. Hocam kalınlık incelik ne? Şöyle ki benim A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü diye ayırdın ya. Bu noktasız olanlar kalın, noktalı olanlar ince. Hocam biri çıktı bunlara kalın ve ince mi dedi? Hayır. Şimdi benimle birlikte tekrar et. A derken ses arkadan geliyor. I derken arkadan, O derken arkadan, U derken gırtlağımızın arkasından geliyor. Ama E, I, Ö, Ü derken nereden geliyor arkadaşlar? Ağzımızın biraz daha ön tarafından geliyor. O yüzden arkadan çıkıyorsa kalın, önden çıkıyorsa ince, bu şekilde bileceğiz bunu. Peki hocam bir sözcüğün ilk hecesi kalın ünlü ise sonra gelen heceler kalın, ilk hecesi ince ise diğer gelen heceler ince olursa büyük ünlü uyumuna uyulmuştur. O sözcükte öyle değil mi? Kesinlikle. O zaman sözcüğe gelen ekler ise büyük ünlü uyumuna uyar arkadaşlar. Birazdan bunların pratiğine bakacağız ama uyumsuz ekler olarak neleri bileceğim? İmtirak, yor, ken, ki, leyin, gil. Hocam bunlar uyumsuz ekler mi? Evet, haydi bakalım hocam. Şimdi hayatımız sözcüğü var. Bakıyorum A, sen bana kalın demiştin. E o zaman A burada da kalın. E burada da kalın. E burada da kalın. Hocam arada hiç ince yok. Evet, o zaman bu sözcük büyük ünlü uyumuna uymuştur. O zaman kavgalardan sözcüğüne bakıyorum. A kalın mı hocam? Kalın. E bu A da kalın. E lar, e bu da kalın. A, e bu da kalın. Hocam hiç arada ince yok. Kalından sonra hep kalın gelmiş. Evet, o zaman ne yaptım arkadaşlar? Kesinlikle tikimi attım. Hocam E ince geldi.
E, e burada da ince, i ince, o kalın. Hocam bunu görmezden gelelim. Olmaz. Asla olmaz. Neden? Çünkü ince geliyorsam ince devam etmeliydim. Ne oldu? O zaman kesinlikle burada büyük bir uyumsuzluğu yakaladım. Sinema sözcüğüne bakıyorum. İ ince, N, daha doğrusu E buradaki ince. E, o zaman A, A kalın. Hocam ince ince kalın oldu mu? Olmadı. O yüzden bunu da eledim. Hocam Mo, O kalın. Evet. İ ince, Ö ince. Hocam buna ne diyeceğiz peki? Evet, bu da ünlü uyumuna uymadı. Daha doğrusu büyük ünlü uyumuna uymadı. Neden? Çünkü kalından sonra hep inceler geldi, uymadı. Selamlar sözcüğüne bakıyorum. E ince, E A kalın, E A burada da mı kalın? Evet, o zaman ne oldu arkadaşlar? Demek ki bu da uymadı. Ve önemli bir notum var burada. Birleşik sözcükler ve tek heceli sözcüklerde ünlü uyumu asla aramıyorum. Nasıl hocam? Hanımeli sözcüğü. Bakıyorum A kalın. E, I da kalın. Peki hocam bu sözcük hanım olsaydı uyuyordu. E, E olsa ince uyuyor. İ ince uyuyor. Hanım ve eli sözcüklerini ben ayrı ayrı alsaydım ne olacaktı? İkisi de uyacaktı ama birleştirmişim uyumamış. O zaman buna ne diyelim hocam? Bunda ünlü uyumu aranmıyor. O yüzden burası çok önemli. Peki hocam bunun sorusu nasıl gelir? Der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü uyumu aranmayacak bir sözcük kullanılmıştır gibi bir soru gelebilir arkadaşlar. Peki çöp sözcüğüne baktığım zaman hocam ince başladım ve sonraki heceler yok. E bunda da arayamıyorum. Tek heceli sözcükler ve birleşik sözcüklerde kesinlikle ve kesinlikle büyük ünlü uyumu arayamıyorum. Peki o zaman bakalım. Hocam sınıftaki sözcüğüne bakıyorum. I kalın mı? Evet. I kalın. E A kalın. E I ince. Hocam bunlar uyumsuz eklerdi, doğru mu? Evet. Normalde ne demem gerekirdi? Sınıf takı demem gerekmez miydi? Evet ama ne oldu? Uyuma uymadı ki demek ki uymuyormuş. Leyin sözcüğüne bakıyorum hocam, sabah kalın. E A'da kalın. Leyin sözcüğüne bakıyorum. Daha doğrusu ekine ince ince hocam, kalın kalın ince ince. Uydu mu? Uymadı. Neden? Ek yanlışlığından dolayı uymadı arkadaşlar. İmtırağa bakıyorum. Yeşilimtırak. İnce, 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 kalın, kalın. Hocam neyden dolayı uymadı? Ekten dolayı uymadı. O zaman buna da tik attım. Geliyorum dediğimde normalde ne demem gerekirdi? Geliyorum demem gerekmez miydi? Neden? Çünkü ince geldi, ince geldi. E, kalın kalın devam etti. Hocam buna da ne diyeceğim? Ekten dolayı uymadı diyeceğim. E, Gil'de de uymuyor arkadaşlar. Mesela Ahmet Gil, Mehmet Gil, Ali Gil veya Aslan Gil deseydim şöyle ne olacaktı? Hemen burada hocam kalın kalın gelmiş. Aslan Gıl demem gerekmez miydi? Evet, Aslan Gil demişim. Demek ki burada ne yaptım? Kesinlikle ekten dolayı uyduramadım. Meslektaş sözcüğüne bakıyorum. Meslekteş demem gerekmez miydi? Evet, neden? Çünkü ince ince ve burada kalın geliyor. O zaman ne oldu arkadaşlar? Burada da ekten dolayı uymadı. Bakarken sözcüğüne bakıyorum. A kalın, A kalın, İnce. E, neyden dolayı ince? Ekten dolayı. Demek ki ekten dolayı büyük bir uyumsuzluk söz konusu olmuş. O zaman küçük ünlü uyumuna bakalım arkadaşlar. Burada da önemli olan darlık yuvarlak şey düzlük yuvarlaklık ve darlık genişliğe bakacağız ama ya bunlar çok da önemli değil. Önemli olan büyük ünlü uyumu ama bunlara da bakalım. Şimdi düz ünlüler A, E, I, I. Ağzımın durumuna göre zaten O, Ö, U, Ü dediğimde de ağzım yuvarlanmıyor mu? Evet. Yuvarlak ve düzlük bu şekilde. Ağzın açıklığına göre de arkadaşlar I, I, U, Ü, A, E, O, O. Şimdi burada ne önemli? Burada ağzım ne kadar açık, ne kadar açık. Önemli olan şey bu. Peki Türkçe'de bir sözcükte düz ünlüden sonra düz, yuvarlak ünlülerden sonra düz geniş ya da dar yuvarlak ünlüler gelmelidir. Bunu harflerden hareketle şöyle gösterebiliriz. Mesela A ya da I ünlülerinden sonra A ya da I gelmeli. E ya da I ünlülerinden sonra E ya da I ünlüleri gelmeli. O ya da U ünlülerinden sonra A ya da U ünlüleri gelmeli. Ö ya da Ü ünlülerinden sonra E ya da Ü gelmeli arkadaşlar. Ve zaten ne demişiz bak, Türkçe'de esas uyum büyük ünlü uyumudur arkadaşlar. Peki çiçeklerim sözcüğü. Çünkü uyuyor neden? E sesinden sonra i gelebiliyor mu? Evet, düzden sonra düz gelir. Dikkat et, uydu. Ama karpuz sözcüğü uydu mu? Hayır hocam. Neden? Çünkü A'dan sonra U gelemez. Düz ünlülerle başlayan sözcüklerden sonra yuvarlak ünlü gelemez. Ve eğer ki bir hecenin, daha doğrusu bir sözcüğün ikinci hecesinden itibaren O sesi görüyorsanız arkadaşlar o da küçük ünlü uyumuna uymamış demektir. Peki o zaman neye geçtik hocam? Uyumları geçtik. Ünlü düşmesine geçtik. Peki son hecesinde dar ünlü bulunan yani I, I, U, Ü sözcükler ünlüyle başlayan ek aldığında son hecesindeki ünlü düşer. Buna da ünlü düşmesi denir. Mesela sözcüğüm burun. E, ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Burunum mu derim? Demem. Şuradaki u'yu düşürdüm. Gördün mü? Evet. Devam ediyorum. Sözcüğüm akıl. Ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Aklın. Şuradaki ı düştü mü? Evet. O zaman bakıyorum. Zihni sözcüğüne bakıyorum. Hocam sözcüğüm zihin. Zihni demişim. Şuradaki ünlüyü kaybettim mi? Kesinlikle. Sözcüğüm beyin. Hocam buradaki ünlü beyni derken ne oldu? Kayboldu. O zaman bazı sözcüklerde görülen ünlü düşmesinin nedenleri farklı. Hocam nasıl olacak bu? Haydi bakalım. Şimdi oyun sözcüğüne A getirmişim, oyna demişim. Şuradaki ünlüyü kaybetmiş miyim? Evet. Uyku sözcüğün, daha doğrusu uyumak sözcüğüne ek getirerek uyku sözcüğümü elde etmişim. Evet, şuradaki ünlüyü kaybetmişim. İleri sözcüğüne L getirerek buradaki ünlüyü mü kaybetmişim? Evet. Peki hocam buradaki ünlü düşmesinin sebebi türetilirken mi? Evet. O zaman hemen türetilirken yazıyorum. Türetilirken ünlü kaybı. Sorularda bazen soruyor ve bazen öğrenci bana geliyor, diyor ki hocam bütün sözcüklerde ünlü kaybı var, soru yanlış diyor. Ama devamında türetilirken kısmını unutuyor. Çok dikkat etmem gerekiyor. Peki sözcüğüm gönül. E getirdim, gönüle demiyorum, gönle diyorum. Şuradaki ü'yü düşürdüm.
Oğul sözcüğüne um götürüyorum. Oğlum demiyorum. Oğlum diyorum. U'yu kaybettim. Karın sözcüğüne karının demiyorum. Karnın diyorum. Buradaki karın sözcüğü senin karın manasında değil, göbek manasında. O bölgeye karın da diyoruz. Peki o zaman derse nereden başlıyoruz hocam? Karından. O zaman peki gönle sözcüğüne baktığım zaman, oğluma baktığım zaman, karına baktığım zaman ne görüyorum? Demek ki burada da çekim ekiyle bir ünlü kaybı olmuş. Doğru mu? Evet. Peki kaybet sözcüğüne bakıyorum. Hocam burada bir ünlü mü düşmüş? Evet ve zaten ünsüz de yumuşamış. Buna da geleceğiz. Peki seyir et sözcüğüne iyi gelmiş, seyret olmuş. Kahve altı sözcüğüne altı sözcüğü gelmiş. E buradaki de düşmüş. O zaman arkadaşlar şurası şöyle birleşirken ünlü kaybı derler buna. Birleşirken ünlü kaybı. Hemen yazıyorum. Birleşirken ünlü kaybı diye. Ve hocam alttakine ne derler? Buna ünlü aşınması derler. Buna çok dikkat et. Hocam ünlü aşınmasını görmedim. E, görmemiş olabilirsin ama birleşik isimler birleşirken bir ünlü kaybı oluyorsa buna kesinlikle ünlü aşınması diyorlar. Mesela cumartesi sözcüğüne bak. Cuma ertesi değil mi bu? Evet. Şöyle cuma ertesi diyelim. O zaman demek ki bunda bir ne var arkadaşlar? Ünlü aşınması var. Öyle değil mi? Evet, o zaman ünlü aşınması diyorum. Nasıl sözcüğü ne asıl değil mi? Evet, o zaman birleşik isimlerdeki ünlü kaybına ünlü aşınması diyorum. Hemen yazdım. Ünlü aşınması. Ne için sözcüğü değil mi bu da hocam? Ne için? E, yine birleşik isim değil mi? E, o zaman demek ki bu da ünlü aşınmasına giriyor. Hemen yazalım ünlü aşınması. Kaynana sözcüğüne baktığım zaman e, bu sözcük hocam kayın ana değil mi? Evet. Hocam buradaki kayın sözcüğü ne demek? Buradaki kayın ağacından geliyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. E, o zaman kayın ana dediğimde de yine ünlü aşınması oldu mu? Hemen yazalım. Ünlü aşınması. Evet. O zaman yumurtla sözcüğüne bakıyorum. Sözcüğümün köküne yumurtadan yumurtalamak. O zaman A düştü mü? Evet. Ve bunlara da arkadaşlar şeyini yazalım. Türetilirken ünlü kaybı diyelim mi şöyle hemen? Neden? Çünkü yumurtadan yumurtlamak aynı şey mi? Hayır. O zaman yazıyorum. Türetilirken ünlü kaybı diye. Çevre sözcüğünde hiçbir şey yok gibi duruyor hocam. Hayır. Çevirmekten çevre olacak ve şuradaki ünlüyü kaybettim mi? Evet hocam, bu da mı türetilirken ünlü kaybı? Kesinlikle. Benze sözcüğünde de olmasın hocam artık var. Benizden benzemektir arkadaşlar. O zaman şuradaki ü'yü kaybettim mi? O zaman yine türetilirken mi ünlü kaybı yaptım? Kesinlikle. Ayrı sözcüğünde de mi var? Evet, ayırmaktan ayrı. Şuradaki ünlüyü kaybettim. Yine türetilirken ünlü kaybı oldu. Alnına sözcüğüne baktığım zaman sözcüğümün kökü nedir arkadaşlar? Alın değil mi hocam? Evet, alın. Şuradaki ünlüyü kaybettim mi? Kesinlikle. Ama bu Çekim ekiyle olmuş. Devam ediyorum. Göğsümüz sözcüğünün köküne indiğim zaman göğüs mü? Hayır, göğüs doğru mu? Şuradaki ünlüyü kaybettim mi? Evet, bu da çekim ekinden dolayı oldu. Boynumda sözcüğüne bakıyorum. Sözcüğümün kökü boyun mu? Evet, ünlüyle başlayan bir ek aldı mı? Kesinlikle. O zaman ne oldu? Buradaki ünlü düştü. Genzinden sözcüğüne bakıyorum. Sözcüğüm geniz değil mi? Kesinlikle hocam. O zaman demek ki burada da yine bir ünlü kaybı yapmışım. Ve şunu sakın unutmayın arkadaşlar. Hatırıma sözcüğü bu şekilde yazılmaz. Hatırıma. Burada ünlü düşmesi olmaz. Sözcük nasıl yazılır? Hatırıma diye yazılır. Doğrusu budur arkadaşlar. Aklınızda kalsın. Ve bu sözcükleri ikilemeye sokarsam orada da kesinlikle ünlü düşmesine uğratmıyorum. Ne demek istiyorum hocam? Mesela omuz sözcüğüne ünlüyle başlayan bir ek getirdiğim zaman omza diyor muydum? Evet. O zaman ben buna ne diyorum arkadaşlar? Omuz. Omuza diye bir ikileme sokuyorum bunu. Omuz, omuza. E o zaman buradaki ünlüyü düşürmeyeceğim mi? Kesinlikle düşürmüyorum arkadaşlar. İkilemelerde çok dikkat edin. Haydi bir de ünlü türemesine bakalım. Hocam sözcüğün aslında olmamasına rağmen cık eki getirildiğinde ortaya çıkan ses olayı mı? Evet. Şimdi sözcüğüm dar ve cık eki getirdim. Şuradaki ünlüyü türettim mi daracık diye? Evet. Peki azcık, etcik demiyorum, azıcık diyorum. Ünlüyü türettim mi? Kesinlikle. Sözcüğüm genç. Cik ekledim. Gencecik oldu mu? Evet hocam. Sözcüğüm bir. Cik eki getirdim. Biricik oldu. Şuradaki ünlüyü türettim mi? Kesinlikle hocam. O zaman cık eki dışında ünlü türemesi pekiştirmelerde görülür arkadaşlar. Mesela güp gündüz diye pekiştirmiyorum. Güpe gündüz diyorum, türettim. Yap yalnız demiyorum. Yapayalnız diyorum, türettim. Çepçevre demiyorum. Çepeçevre diyorum, türettim. Sap sağlam demiyorum. Sapa sağlam diyorum, türettim. Hocam gülcük demiyorum, türedi. Öpcük demiyorum, türedi. Hayır. Burada çok ince bir nokta var arkadaşlar. Şimdi sözcüğüm gül. Ama bir şey dikkatini çekecek mi? Mesela ben az önce azıcık sözcüğüne baktığım zaman azıcık. E isme gelmiyor mu bu? Evet. E, hocam gülmek fiil. Gülmek cük olur mu? Olmaz. Demek ki öncelikle benim bunu bir isim yapmam lazım. Gülmeşten, gülmekten gülüş, gülüşten gülüşçük demem gerekir. Öyle değil mi? Evet. O zaman gülmek fiil kök. Gülüş. E, fiili isim yapan ek olmalı ki e, cık eki gelebilsin. O zaman hocam burada ünlü kaybı mı var? Hayır. Ünsüz düşmesi var arkadaşlar. Hemen buraya ünsüz düşmesi yazdım. E hocam öpücük de mi öyle? E tabii ki de öpmekten öpüş, öpüşten öpüşçük oldu arkadaşlar. Şuradaki şeyi düşürdüm, yine ünsüz düşmesi oldu. Bunlarda ünlü türemesi yok. Ünsüz düşmesi var dostlarım. Peki ünlü daralmasına bakalım bir de. A E geniş ünlüleriyle bile A E geniş ünlüleriyle biten fiile yor eki getirildiğinde daralarak I, I, U, Ü olabilir arkadaşlar. Peki.
Bunlara dönüşüyor aslında. Sözcüğüm beklemek. Yor getiriyorum. Bekliyor mu diyorum. Hayır. O zaman ne diyorum? Bekliyor. Daraldı mı? E daraldı hocam. Gülmüyor sözcüğü olur mu? Olmaz. Gülmüyor diyeceğiz. Buradaki e ü'ye daraldı. Peki başlıyor sözcüğüne baktığım zaman a i'ye daralmadı mı hocam? Daraldı. Söylüyor dediğimde söylüyor olmadı mı? Evet. O zaman demek ki buralarda daralma görülüyor arkadaşlar. Ve olumsuz ekinden sonra gelen yor eki daima ünlü daralmasına yol açar. Yani hemen olumsuzluk eki m. E, yor eki getirmedim mi? Evet. Meyor demiyorum. Miyor, miyor diyorum. Doğru mu? Veya atıyorum olumsuzluk eki ma olsun. Yor getirdiğim zaman mayor demiyorum. Mıyor diyorum. O yüzden burası çok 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 önemli. Peki geliyor sözcüğünde ünlü daralması yoktur. Çünkü sözcüğümün kökü gelmek ve ekim iyor. Öyle değil mi? Evet. Peki ama gelmiyor sözcüğünde ünlü daralması oluyor mu hocam? Evet. Gel, me, yor. Doğru mu? Dikkat et, olumsuzluk ve şimdiki zaman ekini görüyorsan muhakkak atla ama her yora atlama. Sadece şüphelen. Peki yor eki dışında ünlü daralması olan sözcükler var mı? E tabii ki de var hocam. Demek ve yemek de var. Doğru mu? Mesela diyelim dediğimde daralmış. Diye dediğimde daralmış. Diyecek deyince daralmış. Ama burası çok önemli. Deyip böyle yazılır arkadaşlar ve ünlü daralması olmaz. Aklınızda bulunsun. Yemek sözcüğüne baktığım zaman yiyelim daralmış. Yiyecek daralmış. Yiyip daralmış. Hocam deyip daralmıyor. Yiyip daralıyor mu? Aynen öyle. Aklında bu şekilde kalsın. Devam ediyorum. Kökte ünlü değişimine bakıyoruz arkadaşlar. Sadece iki sözcükte görülür. Birinci tekil kişi zamiriyle ikinci tekil kişi zamirine getirilen yönelme hali ekiyle ortaya çıkar. Hocam ne diyor bu? Gel daha güzel bir şey söylüyorum. Birinci tekil kişi zamiri ben. İkinci tekil kişi zamiri sen. E yönelme hali ekim e değil mi? Bene sene mi diyorum? Hayır. Ne diyorum? Bana, sana diyorum. Buradaki e a'ya, buradaki e a'ya dönünce buna kökte ünlü değişimi derler. Evet arkadaşlar, ünlülerle ilgili ses olaylarını bitirdik ve neye geldik? Set vuruşuna. Peki ne sormuş bize? Yukarıdaki metinde ünlülerle ilgili görülen kaç tane ses olayı vardır? Haydi bakalım. Bana dediğimde kökte ünlü değişimi mi var hocam? Evet, kökte ünlü değişimi, küd diyelim buna da. Yalan söyleyen insanlarla görüşmüyorum dediğimde hocam olumsuzluk ve şimdiki zamanı gördüğüm zaman neye atlıyordum? Ünlü daralmasını atlıyordum. Bunun sebebini soracak olursan eğer zihnimi dediğimde sözcüğüm zihin değil mi hocam? Evet. E ünlüyü kaybettim mi? Evet. Bunu da aldım hocam. Devam ediyorum. Senin için daha fazla yoramıyorum. Hocam olumsuzluk ve şimdiki zamanı gördüm. Tavsiyene uydum. Aldım yuvarlak içine. Neden? Çünkü burada bir ünlü düşmesi var. Azıcık dediğimde azıcık ve ünlüyü türettim mi? Kesinlikle aldım bunu da. Aklın sözcüğüne bakıyorum. Sözcüğüm akıl ve ın eki getirdim. Neyi kaybettim burada? I'yı kaybettim. O zaman bunu da alıyorum. Olsa ne demek istediğimi anlardın. Haydi bakalım sayalım o zaman. Başka yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki doğru cevabım altı olacak arkadaşlar. Bugün de Türkçe Doktorundan bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.